G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketlerin dikkat çekici olduğunu ifade edebiliriz. Son zamanlarda dolar endeksinde yaşanan hareketlerin özellikle yeni zirve noktalarına doğru hareketlenme ihtimalini de kuvvetlendirdi. Son hareketlere baktığımızda özellikle şu anki bulunduğu noktanın uzun bir süredir test edilemediğini gördüydük. on beş Eylül iki bin on üç tarihinde en son seksen elli iki, seksen bir elli iki, seksen bir elli beş seviyelerini test etmişti ve şu anda da yine bu zirve noktasında hareketlerini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Burada özellikle dikkat edilmesi gereken husus, tekrar satış baskısı mı oluşacak yoksa bu bariyer geçilerek yukarı yönlü hareketlerde önemli bir, e, trend görülecek mi? Bunun sorusunun cevabını aramaktayız. Bu yüzden de özellikle bundan sonra Amerika'dan gelecek olan veriler dikkatle takip edilmeli. Biliyoruz yarın piyasaların merakla beklediği tarım dışı istihdam verisi var. Bu yüzden de tarım dışı istihdam verisiyle birlikte dolar endeksi de bu isteğimizin sonuçlanması açısından önemlidir diyebiliriz. Tabii ki tarım dışı istihdam öncesinde de bugün Amerika'dan istihdam talepleri verisi açıklanacak. Bu yüzden de öncelikli olarak bugünkü sonuca da istihdam taleplerinin sonucuna da dikkat etmemiz gerekiyor. A B D seansının açılışıyla birlikte de endekslerde hareketlilik, dolar endeksinde de hareketlere neden olabilir. Bu yüzden de dolar endeksinin seyri önemlidir. Ama şunu da biliyoruz ki genel görünüm dolar endeksindeki yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi şeklindedir. Euro dolar paritesine geldiğimizde hatırlarsanız yüz elli günlük basit ve üstel hareketli ortalamanın önemli olduğunu, bu ortalama altında negatif baskının devam edebileceğini sizlerle paylaşmıştık. Özellikle ortalamaların altında seyrini sürdürmesi Euro dolar paritesinin bir otuz dört seviyesinin altında hareketlerini sürdürmesine de katkı sağladı. Haftalıkta da baktığımızda özellikle iki yüz haftalık basit hareketli ortalamanın altında haftalık kapanış yapacakmış gibi bir görünüm söz konusu. Özellikle yarın tarım dışı istihdam verisi sonrasında kapanış gerçekten çok önemlidir diyebiliriz. Genel anlamda baktığımızda aşağı yönlü baskılar sürmektedir. Günü değerlendirdiğimizde bir otuz dört yirmi beş bizim için önemli. bir otuz dört yirmi beşin altına kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Sterlin dolar paritesine geçtiğimizde özellikle sterlin dolar paritesinin çok önemli bir noktada olduğunu ve işlem stratejileri için özellikle de mevcut işlemlerimizde Ekleme ya da çıkarmalar yapabilmemiz için çok önemli ve dikkat edilmesi gereken bir bölümde olduğumuzu ifade edebiliriz. on iki Kasım tarihinden beri yükseliş trendini önemli bir ölçüde destekleyen seksen dokuz günlük üstel hareketli ortalamanın bugün altında hareketler gerçekleştirdiğimizi ifade edebiliriz. bir altmış sekiz doksan olarak belirlediğimiz bu ortalamanın altında şu anda bir altmış sekiz yetmiş yedilerde hareketlerini sürdürmekteyiz. Burada önemli husus mevcut trendin, yani on iki Kasım iki bin on üç tarihinden beri devam eden yükselen trendin sonlanıp sonlanmayacağını bilmek. Bunu kestirebilmek. Peki bunu nasıl kestirebiliriz? Özellikle or-, bu ortalamanın altında ard arda iki gün günlük kapanış gerçekleştirebilirse o zaman biz yükselen trendin sonlandığını ve düşüşlerin başlayacağını ifade edebiliriz. Bu yüzden de özellikle bugün ve yarınki günlük kapanışlara dikkatle takip etmemiz gerekmektedir. Bu çok önemlidir. Kısa vadeli baktığımızda bir altmış dokuz yirmi beş günün zirve noktası ve bu seviye altında kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskıların devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Dolar yen paritesine geldiğimizde hatırlarsanız yüz nokta yetmiş beş ve yüz bir nokta yirmi aralığının kritik bir bölge olduğunu, her seferinde dolar yen paritesinin bu bölgeden yukarı yönlü hareketlerini hızlandırdığını ifade etmiştik. İlaveten iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın üzerine çıkması durumunda yukarı yönlü çıkışların da teyit niteliğinde olabileceğini sizlerle paylaşmıştık ki daha önceki analiz çalışmalarımızda bunu ifade etmiştik. Sonuç olarak baktığımızda dolar yen paritesi özellikle kritik bölgenin üzerinde hareketlerini sürdürdü. iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde hareketler gerçekleştirdi ve bu da dolar yen paritesinin yeniden yukarı yönlü çıkışlarını gerçekleştirmesine katkı sağladı. Böyle bir çıkışta yüz üç nokta on seviyeleri test edildi. Günümüzde baktığımızda, yani şu anki seyri incelediğimizde yüz iki nokta elli önemini korumaktadır. yüz iki nokta elli destek noktası üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş baskısının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. İlaveten iki yüz günlük basit hareketli ortalama yaklaşık yüz iki ondan geçmektedir. Bu seviye üzerinde günlük kapanış yaptığı müddetçe de yüz beşlere doğru yeni bir atak görebiliriz. Böyle bir ihtimalin olduğunu da sizlerle paylaşabiliriz. Yurt içine geldiğimizde özellikle haftanın ilk üç işlem günü Ramazan Bayramı nedeniyle yurt içi tarafında kapalıydı ve dış gelişmelere bağlı olarak dolar Türk lirasında hareketler izledik. Özellikle yurt içi piyasalarının kapalı olmasıyla birlikte dolar endeksinin değerlenmesi doların Türk lirası karşısındaki gücünün bir kat daha artmasına neden oldu ki kur iki nokta sıfır sekiz altmışlardan iki on dörtlere kadar yeniden bir çıkış içerisine girdi. otuz bir Mart iki bin on dörtten beri dolar Türk lirası kurunu incelediğimizde iki on beş otuz ile iki sıfır altı on beş arasında bir bant hareketi gerçekleştirmekteydi. iki sıfır altı on beş öncesinde de iki sıfır sekiz altmışlardan dönüş gerçekleştirdi ve şu anda da iki nokta on üç elli dört civarlarında hareketini sürdürmekte. Yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Daha önce test ettiği iki on dört otuz ve uzun bir süredir devam eden bandın üst noktası iki on beş otuzlar test edilebilir. Eğer iki on iki yirmi sekiz üzerinde kalmayı sürdürürse böyle bir ihtimalin olduğunu ifade edebiliriz. Ham petrol fiyatlarına gelecek olursak daha önce test etmiş olduğu ancak kıramadığı doksan dokuz seviyesine yeniden yaklaştığını ve bu destek noktasını tekrar kırmak isteyeceğini, istediğini ifade edebiliriz. Özellikle burada bilinmesi gereken husus düşüşlerin nerelere kadar devam edeceğini bilmemizdir. Özellikle haftalık grafiğe baktığımızda kanalın alt noktası olarak doksan altı kırk ya da doksan altı elli civarları görünmektedir. Yani olası düşüşlerde doksan altı ellilere kadar gerilemeler kaçınılmaz olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Günü değerlendirdiğimizde yüz nokta on direnç noktası önemlidir. Eğer yüz nokta onun altında kalmayı sürdürürse aşağı yönlü baskılar devam etmek isteyebilir. yüz nokta on öncesinde de doksan dokuz yetmiş ilk direnç noktasıdır diyebiliriz. Kıymetli madenlerden altına geçecek olursak özellikle bin üç yüz kırk beş seviyesinden başladığı düşüşlerini bin iki yüz seksen altılarda sınırlamıştı. bin iki yüz seksen altıları ilk etapta kıramayarak bin üç yüz onlara kadar tekrar bir tepki göstermişti. Ancak genel görünüme baktığımızda altın fiyatlarında satış baskısının o gücü net bir şekilde görülmekte. Ancak alıcıların son kalesi olarak ifade edebileceğimiz iki yüz günlük hareketli ortalama, aynı zamanda da Ichimoku indikatöründe bulutun alt noktası olarak ifade ettiğimiz bin iki yüz seksen yedi bundan sonraki süreçte dikkatle takip edilmelidir. Özellikle bin iki yüz altmış beş, bin iki yüz kırk hatta bin yüz seksen seviyelerini konuşabilmemiz için öncelikli olarak bin iki yüz seksen yedi yani iki yüz günlük basit hareketli ortalamanın altında günlük kapanışı ihtiyacımızın olduğunu unutmayalım. Bu şart sağlanırsa ancak düşüşlerden bahsedebiliriz. Aksi takdirde yeniden bin üç yüz on ve akabinde bin üç yüz yirmi beş ve bin üç yüz kırk beş gibi seviyeler konuşulabilir. Günü değerlendirdiğimizde bin üç yüz üç bariyeri önemli. bin üç yüz üç bariyerinin altına kaldığı müddetçe aşağı yönlü baskılar devam etmek isteyebilir. Gümüş fiyatlarında altın fiyatlarının tam tersine aslında yukarı yönlü hareketler birazcık daha, e, güçlüdür diyebiliriz. Altında her ne kadar satış baskısı olursa da gümüşte kısmen de olsa yükseliş isteği bir adım daha önde ama yirmi bir nokta elli beş direncini geçemediği için tekrar bir hayal kırıklığı yaradı, yarattığını ifade edebiliriz özellikle alıcılı tarafta. Bu yüzden de özellikle kısa vadeli yirmi nokta yetmiş beş bariyerine dikkat etmemiz gerekiyor. yirmi nokta yetmiş beş bariyeri geçilmezse yeniden tepki satışlarının oluşabileceğini görebiliriz kısa vadeli. Bu da on dokuz doksanlara kadar böyle bir potansiyel ihtimalini oluşturmaktadır. Bu yüzden de özellikle alış pozisyonlarına yer almak isteyenler yirmi nokta yetmiş beşin üzerindeki hareketleri dikkatle takip etmelidir. Genel görünüm aslında hani biraz daha orta vadeli baktığımızda yirmi bir elli beş bariyerinin gerçekten çok kritik bir seviye olduğunu, yukarı yönlü hareketlerin devamı için bu seviyenin geçilmesi gerektiğini, aksi takdirde on sekiz altmış üçlere doğru yeniden bir satış baskısının oluşabileceğini ifade edebiliriz. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. İşlemlerimizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonları gerçekleştirmeyi ihmal etmeyelim. Herkese başarılı işlemler.